Hepinize selam canlar. Ben Mertcan.
Selamünaleyküm.
Bugün sizlerle birlikte U R F'ta Trundle oynayacağız ama normal bir Trundle oynamayacağız. Dalacağım normal. Normal bir Trundle oynamayacağız. Oynayacağımız Trundle buradan da gördüğünüz gibi kuvvet kitaplı, yani A P kasan bir Trundle oynayacağız.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Diyeceksiniz ki oğlum bunun Q'su A P vurmuyor, W'su A P vurmuyor, E'si A P, A P vurmuyor. Ama ultisi A P vuruyor. Vallahi dedim U R F'ta gelmiş gibi oynayın bakayım, belki de iyi olur hani. Bir deneyelim. Isırmam lazım. Zıplatma beni. Tamam, kaçıyorum bebe. ikide iki aldık. A P Trundle'la efsane başladık. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Kanka öleceksin mi ya? Oğlum adam... Dur dur, Sion yaşıyor. Sion ölmesi lazım. Ölsene oğlum, ölsene, kaç saat oldu?
Geber! Gebermeni istiyorum. Neden ölmüyorsun?
Oğlum Sion'a bak. Utanmasa da yaşardı var ya biz vurmasak ona. Oğlum bu niye bu kadar küçük duruyor lan?
Bu niye bu kadar minnak?
Trundle şey Trundle diyorum. Sion. Neyse şuradan hemen A P itemli aslında var, ilk item Nashor alayım bence ya. Nashor alalım ilk item. Sonrasında A P zaten biz bunları tamamlayana kadar altı level oluruz zaten. Nashor'u tamamlayana kadar altı level oluruz. Bence savaş. Beni niye, bana niye vuruyorsun oğlum? Lan bir tek bana vuruyor bu. Bekleyin oğlum, ben altı level olayım o zaman görüşeceksiniz sizle. Tra- bizim Nautilus ne kasıyor? O da A P kasıyor. Ben de A P kasıyorum, hadi bakalım. Baksana ya ne kadar hasar farkı var. Acaba <laughs> A P kasmasa mıydım? Bir dakika bir dakika, tamam dur, altı level olmaya bir önce özen gösterelim. Sen ne yapıyorsun? Öyle bir hareket yok bu arada. Alırsam kili alamadık. Cana bak. Oğlum adamlar sadece kuleye vuruyor. Bu şaka mı? Şimdi bak vallahi full A D'ye dönerim şimdi. Ben de kuleye oynarım ha. Kaç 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 kaç. Şimdi Sion tam Q atarken şöyle yaparsam Oğlum tek yedim ya. Hasara bak. Ya işte. Hmm, kule altından çıkmasaydım keşke ya. Güzel. Öl bir ya. Şu ultiyi bir deneyemedik ya. Gittiğimiz yerde adam kalmıyor. Buradan şöyle bir T P at. Ay ay öleceğim mi? Yani ben buraya dalsam ölür müyüm acaba ya? Canım az kaldı ya.
Sir? Clear the bridge.
Lan ne oluyor? Allah cezanı vermiyor. Ya alırdım da canım yok ya. Of. Atladığım gibi Lux beni canımı bir çeyreğe indirdi ya. Bir tane ulti atacağım. Hadi oğlum öl lan. Hiç hasar vurmadı ultim. Niye bilmiyorum ama hiç hasar vurmadı ultim.
Allah Allah.
Oğlum Sion ulti açtı. Bu benim itemleri görmedi herhalde. Bir şey diyeceğim, keser miyim yine de? Yok kesemiyoruz aga. Kaç. Ay. Kesemiyoruz ya. A P Trundle olmuyor gibi arkadaşlar. Gene bir kasmaya devam edelim bakalım. Yok. Hasar da çıkmıyor. Oğlum kule kaç saniyede eridi?
Bir şey değil mi? Mahvolmuşum olsa öldürürmüşüm buna. A P kasmasam öldürürmüşüm. Bunların hiçbiri karşımda duramazmış. Neyse. Derken yine Mundo gelmiş. Hayda. Kaç abi kaç. Ölmek istemiyorum. Güzel. Biraz para lazım sadece ya. Olmazsa zaten satacağım. Full A D'ye döneceğim. Full A D'ye... Oğlum bu ne ya? Bak Lux'a bak ya. Daha gitmeden yarı cana indim. Şimdi diğer item ne almalıyım? Bence Lich Bane almalıyım ki. Oğlum ben bunu bitirmemişim lan. İtemi bitirmemişim oğlum. Level farkı falan var ama bakalım ne olacak. Ultim kaç vurdu hiç bilmiyorum, bakmadım. Oğlum ben itemi bitirmediğim için mi vuramıyordum acaba ya? Dur bakalım. Bence Lich Bane almalıyız bundan sonraki item. Çünkü Q'muz onunla çalışıyor ya. İyi olabilir aslında. Dur kanka bir dur la. Bir dur la. Bir de level farkı da var. Baksana adam on sekiz olmuş abi. Ö- oğlum iki bin. Oha! Ultim kaç vurdu? E, ultim iki K falan vurdu. Lux teklerim lan ben. Biraz para lazım bana. dört saniye sonra ultim var. Ama onun da ultisi var. Ve iki level üstün ve yüz otuz beş yüz otuz beş çarpmasıyor. Şuna bak, yüz otuz beş yüz otuz beş. Oğlum ne vuruyor bunun Q'su lan? Allah'ım bırak beni. Bilmiyorum arkadaşlar, yani A P Trundle güçlü mü güçsüz mü ben çözemedim. Büyük ihtimalle fazla güç gücü yok yani. Hatta hani oyun bitmezse bir A P itemlerini satıp A D'lerle devam edelim diyeceğim de oyunu bitiriyorlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.